Değerli izleyenler, Gaziantep Futbol Kulübü Galatasaray maçın devre arasında Levent Tüzemen'le birlikteyiz. Levent abi, ilk yarıda çok fazla pozisyondan iki takım açısından da bahsetmek mümkün değil ama Ahmet Kutucu ligde en fazla açılış golü atan oyuncuydu. Eyüpspor formasıyla Galatasaray'a geldi ve bu maçta da hem Galatasaray'la ilk golünü attı hem de açılış gollerine devam etti ve Galatasaray'ın bir sıfırlık üstünlüğü var.
Bir gol attı ama bir golde daha rahat e, kaçırdı. Vurmayıp önüne alabilir veya o hareketi yapacağını, yani demi voley gibi yapacağını sol ayağın içiyle vursa, köşeye eşepe vurursa, aşırtma vuruş yapsa gol yapardı. Galatasaray'ın erken golü bulması avantaj oldu diye düşündüm ama hiç öyle değil. Yani Galatasaraylı futbolcularda ciddi bir yorgunluk var, fiziksel bir düşüş var. Bunu çok net görüyorum. Galatasaray'ın orta sahasını Gaziantep çabuk geçiyor. Yani bir de üçlü defans oynamanın şöyle sıkıntıları var. Siz sürekli e, hem Sallai hem Jelert'i kanatlardan atağa kaldırırsanız üçlü defansa yardıma gelmek çok